Seyit. Alo. Sesin geliyor mu Seyit? Sesin gelmiyor. Seyit. Alo. Evet yatıyorum diyor ya. Alo diyor. Ses geliyor.
Şimdi yok.
Yat am aynı senin havada aynı bu yer.
Heh, şimdi yukarı çıkıyoruz. Oturacağım.
Abi.
Zaten başımız az var.
Seyit. Ya burada yoklar çocuklar. Nerede kaldırıyorlar? Ee, o şey nerede peki? Malzemeleri, pompa falan nerede o kompresörler? Sekizinci kat açık mıydı lan? Ha. Kapalı diyor kapılar diyor. E, kimde var anahtarı? Tamam. Tamam. Birinci bilen orada onlar çalışıyormuş şey yan dostumda.
Aha.
Onlara bir sor.
Neyse.
Anahtarlarını al, pompalar neredeymiş, anahtarlar neredeymiş? Telefon dinleye dinleye güzel vakit geçirdim. Hadi, hadi.
Var var git.
Hadi. Hadi ben adamla konuşuyorum, adam hemşerim.
Ya Rabbim kayıttın ya Rabbim. Amca.
Al da gel hadi.
Otursam olmaz.
Ne olmaz lan?
Oturacağım.
Öyle. Telefonu alırım.
Sana çok ben geri, sana geri vermiyorum.
Tamam tamam akşama da tamam sana satacağım hadi.
Satacağım.
Ha git de al da.
Bedava, bedava, bedava.
Ha he he bedava para bulsun ya.
Gel soluna gel. Bedava.
Sen ver, sen ver.
Ha solda gel.
Ha git de al da gel.
Bedava, bedava vereceğim mi?
Bedava, kim kime bedava veriyor? Anam babana, baba, baba, anam babana veriyor mu bedava?
Parası, parası. Parası veriyor mu bunu?
Maman papana veriyor mu bedava?
Bunu veriyor mu?
Maman papana veriyor mu bedava?
<laughs> Yapmayın, yapmayın.
Veriyor. Tamam, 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 tamam.
Çalışmıyor.
Tamam, tamam.
Ya damla nereye damla? Çingene mi böyle getirecek?
La oğlum birinci bir almış. Git bir bak gel işte. Gece gece git oradan bir su iç gel.
Ya niye, niye sen onu aradın?
Ya tamam işte git.
Birinci bokta
Birinci blok o tarafta boru kaldırıyorlarmış. O pizzalardan telefonun yok mu?
bende telefon yok. Sizlerde var.
Kaç?
Numarası bilmiyorum.
Murat değil lan.
Ha?
Öbür şey Türkistan.